Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Grup Başkan Vekilim, Sayın İl Başkanım, İlçe Başkanım, Belediye Başkanım, Belediye Başkan Arkadaşlarım, aday arkadaşlarım, Çınarcığımıza hoş geldiniz diyorum. İyi ki varsınız. Uğur getireceksiniz bize. Teşekkür ediyorum. Sabırsızlıktan bekliyorsunuz biliyorum. 42 yıllık Çınarcık Belediyesi'nde inşallah 42 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ni zafere taşıyacağız. Sizlere bunun sözünü veriyorum. Ve Genel Başkan Yardımcısı sizlere veriyor. Mikrofonu takdim ediyorum.
2004'te gündüz vakti havai fişek atıp AB'ci oldular, Avrupa Birliği'ni savundular. 10 sene sonra da Şangaycı oldular. Bunlar başlangıçta çevrecinin daniskasıyım dediler. Sonra ağaçları kestiler. Bir gün bir bakıyorsunuz Esadçı oluyor, Esad'ın dostu oluyor. Aradan 2 sene geçiyor, Esadçılığı bırakıyor, fesatçı oluyor. Bir gün bir bakıyorsun muhafazakar oluyor, sonra gidiyor Cumhuriyet Halk Partisi'ni Sosyalist Enternasyonel'e şikayet edip sosyalist oluyor. Kayseri Meydanı'na gidiyor, Abdullah Öcalan'la görüşen şerefsizdir diyor. Görüştüğü ortaya çıkınca Apocu oluyor. Bunlar her renge giriyor. Her şey oluyor da bir adam olamıyorlar, bir Atatürkçü olamıyorlar. Yalova'nın en kötü belediyecilik hizmetleri Çınarcık'ta. En kötüsü burası. Bak, hemen yanı başında Koru'da Sosyal Demokrat Belediye Başkanı orada. Ders alması lazım Koru'da. İnşallah Avni kardeşim 30 Mart akşamı bu Çınarcık'ın kötü talihini değiştirecek. Zaten biz belediye başkan adayı belirlerken ne benim, ne il başkanlığı, ne ilçe başkanlığı hiçbirimizin dahil olmadı. Genel merkezimiz bir anket yaptırdı. 10-15 isim üzerinden anket yaptırdı. Açık ara Avni kardeşim önde çıktı. Yani millet zaten sandığa gitmeden bunu aday yaparsanız biz buna güveniyoruz. Bu bunu becerir, bu bunu yapar. Hele hele Çınarcık'ta şöyle dolaşırken Türkiye'nin ilk turizm kenti, Türkiye'de ilklerin kenti Çınarcık böyle bir yönetimi hak etmiyor. Ben inanıyorum ki önümüzdeki yaz pırıl pırıl bir Çınarcık görecek.
Ben size her zaman gelir konuşurum. Hazır Genel Başkan Yardımcımız buradayken ben bir Aydın havası yapayım, kısa keseyim. Evet, şimdi mikrofonu İstanbul Milletvekilimiz ve Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gürsel Tekin'e veriyorum.
Muharrem Başkan'ın ifade ettiği gibi Avni Başkan'ı seçeceksiniz. Ona karar vermişsiniz. Bugün o tabloyu görüyorum. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Burası tamam. Ama tamam olmayan başka bir şey var. Bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Size yalvarıyorum. Belki Cumhuriyet tarihinde ilk kez Türkiye bu kadar çok zor durumda. İlk kez savaşlar geçmiş, sıkıntılı dönemler geçmiş, darbeler olmuş. Hiçbir dönem Türkiye Cumhuriyeti hükümeti rehin alınmamıştı. Türkiye Cumhuriyeti hükümeti rehin alınmış. Bu rehinlikten kurtaracaksınız. Buna emin olun. İnsanların, her insanın, insanın yaratılışında vardır. Bir zaafı vardır. Bazı zaaflar var ki insanların başına büyük iş açar. Bunların hırsızlık zaafı sadece kendilerinin başına iş açmadı. Keşke sadece kendilerinin başına iş açmış olsaydı. Türkiye'nin başına iş açtılar. Burada söylemek istemiyorum. İnanın öylesine sıkıntıya soktular ki Türkiye'yi. Düşünün, bir ülke, bir Türkiye Cumhuriyeti gibi bir ülkenin hükümetini rehin alabilecek duruma gelmiş. Bildiğiniz rehin. Bakın, Sayın Başbakan her ekrana çıktığında estirip kestiriyordu. Şimdi hiç sesi çıkıyor mu? Mısır diyordu. Mısır'ın nesini kullanıyor mu? Suriye'nin sesini kullanıyor mu? Esad diyordu. Hiç Esad sesi çıkıyor mu? İran'a bir şey söylüyor mu? Koşa koşa senin programın yokken 6 aylık dışişleri programında İran programı yokken ansızın niye İran'a gitti? Hiç düşünmez misiniz niye İran'a gitti?
Kendi suçlarını örtmek için başkanım, daha ne olacak?
Değerli arkadaşlar, bilinçli bir şekilde söylüyorum, bilerek söylüyorum. Önümüzdeki günlerde hep beraber göreceğiz. Sadece bunların ayakkabı kutuları değil, sadece kasalarından çıkan para değil, onu lanet ettik, haram olsun, zehir zıkkım olsun.
Ama önümüzdeki günlerde Türkiye Cumhuriyeti'ne çıkacak faturayı hiçbirimizin kaldırma şansı yok. Bu faturayı ödememek için sizin hepinizin bir vatan görevi gibi geçmiş dönemlerde hangi siyasi partiye oy vermişse versin, bir kereliğine yalvararak oyunuzu isteyin. Cumhuriyet Halk Partisi'ne sadece bir kereliğine oy versin, bu dönemi kurtaralım. Sonra kim nereye gidecekse, kim hangi partisine oy verecekse versin. Çok tehlikeli bir dönemdeyiz. Buna emin olun. Siyasetin bu kadar kirlendiğini, siyasetin bu kadar rezil olduğunu hiç düşünemezdim. O parlamentoya giderken de Sayın Grup Başkan Vekilim de görüyor. İnanın o ekranlarda konuştuğu lafları buralarda konuşsa herhalde kavga ederler, silah çekerler. Çünkü konuştuğu her cümleyi onlar hak ettiği için seslerini çıkaramıyorlar. Yani kısacası tabii ki sizin de bir duyarlı vatandaş olarak hangi televizyonları izleyeceğinizi, hangi gazeteleri okuyacağınızı çok iyi bilmeniz lazım. Sadece onları değil, sadece televizyon anlamda değil, bir dayanışma içinde olun. Esnafınız kimse, arkadaşınızın marketi varsa, kahvesi varsa, restorantı varsa mutlaka onları tercih edin. Çünkü gün dayanışma günüdür. Gün birlik ve birleşme günüdür. Bu birlik ve bütünleşme içerisinde kardeşimizi belediye başkanı yaptığınızda buna emin olun. Çınarcık'ın sorunları en kısa süre içerisinde gidecektir. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin büyük belediyelerinin tamamında en büyük desteği alacağız. Allah kardeşimizi size emanet ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Saygılar, sevgiler. Sağ olun, var olun.